Herkese hayırlı sabahlar olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize kızlar. Bugün yine hava maşallah çok güzel. Ee, ben bir evi toparlayayım, buraları halledeyim. Yine bahçeye doğru gideceğim. Gideyim kendime orada zaman geçireyim. Ne yapayım kızlar? Vallahi çok güzel oluyor bahçeye gitmek. Orada yemek pişirmek e, daha bir keyifli, daha bir zevkli oluyor. İşte araç yok. Biraz zorlanıyoruz giderken de. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım? Azad'a evde kal diyorum. Benimle gelme diyorum. Yok, illa gelecek o da. Ne yapayım, gelsin, o da oynuyor işte evde. Arkadaşı yok, oynayacak kimse yok. Mecbur yedi yirmi dört saat benimle oynuyor, benimle konuşuyor. Bir de aksi hep videoları açtığım zaman çok gelip sohbet ediyor sizle. O da biraz rahatsız edici oluyor sizlere, anlayabiliyorum ama ne yapayım kızlar, susmuyor çocuk işte. <laughs> Ama normal e, şartlarda hiç konuşmaz öyle. Hani misafirle falan sohbet edeyim, bir şey şey edeyim. Öyle gelip de lafın arasına karışmaz, şey etmiyor. Ama nedense kamerada e, sizleri çok benimsiyor ve sürekli sizlerle irtibatta olmak istiyor. Herhalde kıskançlık biraz oluyor. Hani çok ilgileniyormuş gibi geliyor ona. İşte çocuk. Onda artık ne yapayım kızlar? Yakında okullar açılırsa rahat edersiniz. Hani ben rahatsız olmuyorum ama tabii siz ekran arkasında ben videoları editlerken e, insan şey edebiliyor. Çünkü ne oluyor biliyor musun? Hani ben bir şey anlatıyorum ya mesela. Orada Azat anne anne diyor ya da bir şey diyor. E, bazen hiç duymuyorum, onu videoda fark ediyorum. Ama genellikle zaten farkındaysanız sürekli videoyu durdurup ya da hey diyorum. O ne istiyorsa, hani ne anlatmak istiyorsa önce onu dinliyorum. Sonra da sizlerle devam sohbet ediyorum ki bu en doğru şey budur. Hani kesinlikle e, işte ekran için, internet için, e, video için, onun bunun için çocuklarınızı susturmaya çalışmayın. Tabii ki öğrenecekler onu bunu ama her şeyin bir vakti bir zamanı var. Ee, çocuk soru sorduğu dakika, soru sormak istediği, konuşmak istediği zaman konuşacaksınız kızlar. Ben bir psikolog şey değilim ama ben bunu bilirim. Yani bu iletişim çok önemli. Sonra da ya işte Azat'ta bir de şey var. Azat normal diğer çocuklar gibi asla internet bağımlısı değil. Yani eline laptop ver, orada saatlerde çocuk oturur. Sen çocuğunun olduğunu bile unutursun ki beyinleri yıkanıyor. E, telefon, laptop, e, inanın arada bazen kendim diyorum ki Azat git biraz laptop izle ya da telefon izle. Yok diyor, ben seninle oynayacağım.
Ee, ya da sana yardım edeceğim. Doğayla iç içe kesinlikle sevmiyor böyle şeyleri. Vallahi bak. Hani e, bazı anne babaları görüyorum, çok şikayet ediyorlar. Çocuğun hiç e, gerçek bir hayatı yok. Hep internet, internet. Azat evet televizyon izliyor, o da izliyor, e, laptopa bakıyor ama öyle değil. Taş patlasa günde belki yarım saat, yirmi dakika bakmıştır, bakmamıştır. E, o böyle her şeyi birebir canlı yaşamayı seven bir çocuk. Onun elinden almak istemiyorum, hani ne bileyim. Ee, evet diyor, dediğim gibi rahatsız olabiliyor, olabiliyor ama işte o da çocukluğunu yaşamak istiyor kızlar. Ne yapayım canlarım benim. Ben şuraları halledeyim. Ee, ondan sonra gidelim bahçemize, tamam. Hadi bakalım. Yok, eve giderken baba gelecek. <laughs> Otobüste de bir biz varız. Kızlar tam e, bahçeye gidiyorduk. Dolmuşa denk geldik. Burada bir biz varız. Allah'ın bir kulu tek biz varız. Yani acayip karışık. Buradan Büyük Bahnhof'a gidiyoruz, ineceğiz. Oradan başka bir dolmuşa binip e, bahçeye gideceğiz. Valla bugün canım yürümek istemedi. Yürürdüm aslında da bugün bayağı bir sıcak. Azat yazık şey olmaz. Evde kal dedim, Sara var, kalmadı. Bakalım yani otobüsle gidiyoruz. Oradan da başka bir yerde ineceğiz. Allah'ım yarabbim, şu tren yolları bir yapılaydı. Daha iki ay sürecekmiş. Bakalım. Ah Sara, ben sana ne diyeyim. Bizi kolay kolay yoldan otobüsten gönderdi. Vii, bileydim. Otobüs beni tey depenin aşağısında bırakıyor. Yürüyerek giderdik Azadımla. En azından öyle daha yakın.
Hayır, o zaman daha.
Vallahi düz yolda yürüyorduk Azat o zaman. Daha kolay gidiyorduk.
Bu inciye benziyor.
He, çürümüş. Hadi molan bittiyse yürüyelim.
Anne hadi daha yeni oturdum.
Yeter ama öyle otura otura biz akşam olur gidene kadar. Şöylece buradan geçeceğiz. Çünkü şuradan te şu pembe evi görüyor musunuz? Bu yola alsak te o pembe evin oraya kadar yürüyeceğiz. Oradan da bizim yola düşeceğiz. Ama öyle yapmıyoruz. Azat'la şu kestirmeden gideceğiz. Tren yolunun e, kenarından yürüyüp gideceğiz. Çünkü tren yok. Raylar boş. Bak şurada da göller varmış. Azat bizi burada yaban domuzları neyim yemezsin Azat.
Ama dolma. Burada yaman domuzu. Anne bu göl dolmuş mu bu?
Ne bileyim şu yaban domuz. Valla göl tehlikeli görünüyor. Biz ne işlere kalktık. Biz buradan Azat buradan yol yok herhal.
Anne göl dolmuş mu?
Şuradan tren yoluna geçeceğiz.
Anne gelsene o gölün içinden yaman domuzu çıkar.
Vallahi çıkarsa bizi ıstırır.
Anne gelsene domuzun içinden yaman domuzu.
Dur dur şurada yol bakacağım Azat. He, tren yolunu geçemiyoruz buradan. Niye biliyor musun?
Niye?
Tel var, öbür taraftan geçeceğiz tren yoluna, gel. Gel gel şuradan.
Burada?
Oradan geçemeyiz, tel var. Şu ana yoldan az bir şey oraya gidip tren yolunun kenarından gideriz.
Anne, yaman domuzu nereden çıkacak?
Hey. Bak işte kendi bildiğinden gitmezsen böyle rezil olursun.
Ne?
Anne bir bakayım.
Az kaldı rezillik bu sene. Seneye inşallah cebimizde ehliyetimiz olacak inşallah.
Anne. Anne.
Alacağım kızlar, bu sene alacağım.
Bir bakacağım göl dolmuş mu?
Siz merak etmeyin siz. Yani benim için aslında böyle ehliyetsiz daha iyi de spor.
Bakacağım göl dolmuş mu?
Gel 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 gölü ne yapacaksın gel. Çok şükür bahçeye vardık. Görüyorsunuz değil mi kızlar yaprakları? Her gün böyle ya. Bıktım yemin ederim. İşte mangaldan getirdiklerimiz. Çok yorulduk. Büyük bir maceralı yollardan geldik değil mi Azat? Çok maceralı yollardan geldik.
Sıkıntılı.
Evet.
Telefon?
Hemen şimdi şuraları toparlayayım, vereceğim sana, bekle. Bir kapıyı açayım. Mı?
Evet.
Evet kızlar hemen bir şu yaprakları bir süpürelim yine. Dışarı çok sıcak değil mi Azat? Anne hortumu da taktım. Sen kendine oynarsın suyla, ben de yemek yapayım. Baba işten gelirse.
Hortumu hemen tak oyun oynayacağım.
He?
Hortumu hemen tak oyun oynayacağım.
Tamam. Aynen yağmur damlası oynayabilirsin. Kızlar bu şalvarı da e, şey getirdi bana, Serpil getirmiş. Bir de yazma getirmiş. Azat alttan tut şöyle.
Yazma nerede?
Onu örtmedim.
Niye?
Dedim ev batmasın diye. O güzel çok. Onu evde yemek yaparken yapacağım. Ya. Bugün yine tüm gün bahçedeyim. Bahçe var işte böyle virane oluyor her gün.
Anne.
Vallahi şeytan diyor şu yaprakları
Fındık topla. Fındık topla.
kes at bunların hepsini bir can budasın bu sene ya. Hep dökülüyor.
Evet hep. Evet hep dökülüyor.
Vallahi bu kadar da dökülme olmaz ki yani, ayıptır.
Diğerlerine niye dökülmüyor?
E hep bizim bahçeye dökülüyor işte Azad'ım.
Ama onların yerinde de ağaç var.
E var o ağaçlar boş, onların bahçeleri o tarafta değil. Ne yapacağım başka yavrum?
Anne gel buralarda da var.
Hı?
Gel buralarda da var diyorum.
Oralar da öbür.
Yeter mi?
Islanır oğlum yazın ortasında ne battaniyesi? Kızlar ben bir içeri geçeyim. Ee, pırasa getirdiydim, onu yemek yap. Şu sepetimi bir sevdim. Bunu Temu'dan sipariş ettiydim. Valla kaç liraydı kız?
Niye getirmeden ineceğim?
on euro muydu neydi öyle bir şeydi ama acayip sevdim.
Benim yapacağım bir şey var ya.
Böyle bahçeye getir, plastik baya da sağlam. Eskiden vardı biliyor musunuz, böyle sepetler vardı delikli, pembe, mavi. Bizim babamgilde ma pembelisi vardı. Bütün yengelerin odasında bir taneydi çünkü her şeylerini koyuyorlardı.
Ama niye mavi? Ama niye mavisini almadı?
Çorap, çamaşır. Ha bir sus!
Niye mavisini almadı?
Mavisi yoktu ki Azad'ım, bitmişti. Böyle krem rengi vardı, bir de pembe. Krem rengi daha güzel. Valla pırasa getirdim. Ee, onu pişireyim. Kendime de kabak getirdim. Kendime de kabak yapacağım. Yani yapayım yazlık. Ee, şey, Sara'nın tenceresinin faturası <laughs> girmiş. Taksitle ödüyor. Şu şeyleri ekeceğim kızlar. Ee, Bunları ekemem şimdi geçti de. Serpil'in annesi göndermiş Türkiye'den e, tohum. Ama şey ekeceğim. Adı neydi? Öf, siz söyleyin kız. E, kırk günlük fasulye aldım. Buschbohnen Almanlar öyle diyor. Onları ekeceğiz bugün Azat. Onları şu hıyarların yanlarına ekelim de çıksın. Onlar kırk günde çıkıyor. Sen gerçek üşüdün mü öyle? Yalana bak hele. O zaman tamam getireyim. Sen şeyi çıkar, şey, tişörtünü çıkar.
Ama daha onları da daha çok istiyor.
Hmm, böyle zoomlandı kendi kendine. De arko. Ee, bunları da yıkadıydım ya. Yerlerine koyayım. Ondan sonra yemeğimizi yapalım ablalara. Ha, doğrayıp şuraya koyayım. Şu ne sirke bu. Aynen şuraya doğrayalım. Ne yapayım kız? Kendime buraya geleyim huzur buluyorum valla. Sizi de şöyle koyayım şuradan beni izleyin. Ne yapayım, başka işiniz yok zaten sizinle. Evet kızlar. Ben pırasamı doğrayayım yıkayayım. Kız şeye ne mutlu oldum. Valla burada yeniden selam gönderiyorum Şerife'ye. Öyle yazışıyorduk. Kız ben e, yoğurt getirdim kabağımı şu çekmece koyayım da orası serin. Ben ses kaydı gönderiyorum ya hep. E, şey yapıyorum ses kaydına. Durmadan basıyorum, e, kaydetmiyor. Ne oldu? E böyle düğmesine bas. Tamam ben o geliyorum. Hı. Ee, işte kız dedim ay dedim şu mikrofon da beni sinir ediyor dedim. Bir bırakmadı iki laf söyleyeyim durmadan kapanıyor ya, ya da kaydetmiyor. Kızlar meğer ne yapacak mısınız? İlk defa duydum ondan. Vallahi nasıl YouTube'cuyum ben de anlamadım. O mikrofon e, aya şeyi var ya işareti. Belki aranızda benim gibi bilmeyenler vardır. O mikrofon işaretini böyle basılı tutacaksınız, yukarıya doğru kaydıracaksınız. O orada sabitleniyormuş. Ana o zaman sen de istediğin gibi kendine konuş. Ay nasıl mutlu oldum. Gerçek ses kaydı gönderdim o şekilde. Ay dedim Allah senden <laughs> razı olsun. İşte vallahi öğrenmemek ayıptır diyorlar, boşa demiyorlar. Öğreneceksiniz. Bak öyle demeseydim konuşmanın arasında e, o da bana öyle bir teknik olduğunu söylemezdi. Çek aşkım elini. Elini çek kesilir. E, artık öğrendim. Telefon ekstra bir tane daha olsa ben size gösterirdim nasıl oluyor. Neyse Azat bu pırasa oğlum bu da pişecek.
Koyacağım koyacağım.
Öyle girmiyor aşkım, doğramam lazım.
Tepsiye bak.
Öyle olmuyor. Anne doğrayacak dur sen. Vallahi kız işte aslında telefonlarda çok e, icatlar var da biz bilmiyoruz kızlar. Biz yapamıyoruz yani benim.
Bu da pırasanın soğanı mı?
He? Bu da pırasa Azat, bu böyle bir pırasa biliyor musun?
Bu da o da pırasa, bu da soğan.
Tabii ki de. Bu pırasa, o soğan. Yine de soğan da katıyoruz içine. Pırasa yemeğini baba çok seviyor.
Hayır bu pırasa, bu soğan, bu pırasa.
Ha, aynen kardeşler. O da onun kuyruğuydu Azat. O onun kuyruğuydu.
Soğan.
Ha.
Onu nasıl böleceğiz ya?
Onu da doğrayacağız. Hadi sen git biraz kendine uzan. Anne bunları yapana kadar.
Benim yerim burada.
Ee, ha aynen ona o minderleri geri koy. Onları pikniğe götürdük ya, aldıydık minderleri. Kızlar şu pırasa yemeğine bazen havuç mavuç da katıyorlar.
Nereye?
Nohut katıyorlar. Hani tercihinize göre. Bizimkiler sade yiyor. Geç Can yer de. Şu kabakları da geçen yine Bava'dan almış. Bak makbuleyi yine yapamadım.
Mahmule ne?
O bir tane yemek oldu. <laughs> Sayme teyze beni öldürecek bu sefer.
Niye?
Kız Sayme ne yapar, ben ne yapayım, evde duramıyorum. Makbuleyi yapacağım. Kim yiyecek kimse yok evde. Bekliyorum bir hepsi bir araya gelsin de öyle yapayım. Değil mi Azat? Belki yarın bahçeye gelmez makbuleyi yaparız. He? O makbule de istediğin gibi kabak, istersen havuç falan katılıyorlar ya da sade baldırcanla etle yapıyorlar. Patates katıyorlar. Ne bileyim böyle kat kat süslüyorlar.
Ağlattın şunu benden, gözyaşlarım geldi.
E gelir tabii gözyaşların. Dün yine biz e, yüzmeye gittik Serpil'le, göle gittik, Almanya'daki göle.
O çok güzeldi.
Evet çok güzel yüzdük. Dün e, var ya kızlar kendime paydos verdim. E ben de insanım ya değil mi? Ben de taştan değilim ya. Dedim bu sefer de kızları bir kenara <laughs> koyacağım. E, kamera alıp elime çekmeyeceğim dedim. Az bir iki saniye öyle bir iki dakika sadece e, mola verirken havuza girmeden Serpil'le az bir şey orayı gösterdim.
Biraz yakına gelin.
E, ama beni görüyorlar mı ya?
Hı.
Ha, tamam, o, orayı çektim. Ondan sonra dedim ki aa Serpil bugün video çekmeyelim, bir pauza yapalım, yani mola vereyim. Bugün de e, kendime tadını çıkarayım dedim. Bazen gerçekten öyle yapmak istiyor insan ama işte sizi mahrum bırakmak istemiyorum.
Mahmule baba.
Hani videosuz kalacaksınız.
Mahmule baba, Mahmule baba.
E, yani tamamen kendi isteğimle çekmemiştim. <laughs> Ne yapayım? Çok güzeldi.
Bu kokulu mu yok?
Yine, yine çok güzel.
Bu kokulu poşet mi yoksa kokusuz mu?
Yo, o normal poşet. Vallahi öyle göl, göl var Avusturya'da, deniz yok ki, nereye gidelim? Bu hafta da cam boş. Ee, çarşambadan te ay öbür pazartesi salıya kadar boş. Buraya gidelim yok. Bu, bu sene biraz daha e, yani biraz e, ödemeler şu bu çıktı, baya bir şeye girdik. E, o izine gitmedik tatil. Gerçi sanki izine gitmiyorsunuz. Aynı burada da aynı o kadar parayı harcıyorsunuz işte.
Ama baba hiç denize girmedi ki.
Laf olsun torba da olsun derler ya. E, Can dedim ki, diyor ki Kroasya'ya gidelim, yok. Bulgarya yakın bize. <laughs> Oraya gidelim, Romanya'ya gidelim. Hani yakın yerler. Ben de arabayla e, böyle seyahat etmeyi çok seviyorum ya, böyle uzun yolu.
E, yok diyor adam. E dedim gel gidelim Viyana'ya dedim. Rümeysa Gil daha Türkiye'deler. Anahtarları da var dedim. Sen Viyana'yı da seviyorsun dedim. Gece gece hep dışarı çıkıyordun. Hoşuna gittiydi. Bayağı bir sevmişti. Ona aklı yetti.
Bir de bir de bir de Viyana'da o şirinleri yine yiyelim Viyana'daki şirin.
Ona gidelim dedi. Evet e, gidelim dedi ama arabasız gidelim. Çünkü gerçekten arabaya park bulamıyoruz. E, bir de artı çok e, park parası ödüyoruz. Gidelim dedim. Trende aile kartımız var zaten tren için.
Azat kartı.
Azap kartı da var. Ondan dedim gideriz.
Bilet.
Ama e, pek daha belli değil. Bakalım bir. İzinciler de işte yavaş yavaş dönüyorlar. Canem de Türkiye'ye gitti arabayla. Sabah storiesini izledim. Nasıl duygulandım. Sürpriz yaptı kaynanası gile falan. Nasıl yazık kadın ağlıyor şey heyecanından. A, bu arada Tuğbacığım sana yazacaktım öyle unuttum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Ee, Kadir'le karşılaşmışlar. Kadir Yasemin Gil'i bıraktı ya şeye havalimanına. Ee, Kadir'i davet etmişler. <laughs> Tatlı matlı yemişler beraber. Çok mutlu oldum. Yani ilgilendirmişsiniz öyle. Yazık hep her gittiğimizde illa Nare abla gel diyorlar. Ee, ama işte Nare ablanın zamanı yok. Şöyle birkaç tane de kekik atıyorum içine kızlar. Bakalım. Çok sevindim. Yani Kadir de sizi çok sevmiş. Anne diyor ne kadar e, iyi insanlar diyor. Acayip diyor. Sanki e, onların ailesiyim gibi öyle davranıyorlar. Dedim evet gerçekten çok iyi insanlar. Valla bugüne kadar e, karşılaştığım takipçilerim hepsi öyle e, birbirinden değerli, birbirinden iyi çıktılar. Allah'a şükürler olsun. Çok güzel insan, iyi niyetli insanlar. Öyle. Hadi bakalım ben bunu götüreyim yıkayayım. E, bolca tertemiz yıkamamız lazım. Çünkü şey adı neydi? E, topraklı ya. Bir bakayım burada tencere gidip dışarıda pişireceğim ya kızlar. Vallahi var ya çok sıcak. E, şu kuşhanemle es şey o benim öbür markanın şey kuşhanelerimi getirdiydim.
Kim kuşkane?
Kuşhane bu. Bu tencere kuşhane kuşhane kuşhane.
Tencerenin adı ne kuşkane?
E, bizim dilimizde kuşhane diyoruz. Türkçe'de.
Almanlar?
Almanca, Almanlar da top diyor tencere.
İngilizce?
E, İngilizce anan o kadar. Nerede İngilizce biliyor adamın?
Ama böyle.
Vallahi İngilizce bilmiyorum. Cooking. Neyse. Hadi kızlar ben şunu üstüne vereyim. O şey olana kavrulana kadar e, şeyleri yapayım. Ki zeytinyağımız neredeydi hazır? Aman. Zeytinyağı yok mu yoksa Azat?
Yok ki.
Allah burada.
Lütfen olsun, lütfen ol.
<laughs> Varmış varmış. Ben biraz getirdim.
Bundan da kat, bundan da kat.
Katacağım oğlum, dur. Biraz açalım altına, yavaşça olmaya başlasın. Çeki bir şey, onu sonra katacağım. Dur bir. Burada biraz da e, palm tebutamız vardı Azat, ondan da katabiliriz.
Eridi ki anne o.
Hı?
Erimedi mi o?
Erisin, yemeğe katacağız zaten.
Anne niye bak ki üç tane, üç tane mayonez alıyorsunuz?
Unutmuşuz öyle. Her defasında sen seviyorsun. Rümeysa abla buradayken getirdiydik. O seviyor ya ketçap mayonez. O yüzden. Ben bunları yıkayayım geleyim. Kızlar. Heh. Bu kavrulsun, ben bunları yıkayıp geleyim. Kızlar şeyi de unutmuşuz kız. Adı neydi? Domates getirmeyi de unutmuşuz Azat.
Hı.
Anne domates unutmuş.
Nerede?
Evde.
Domates içinde görmüyor musun?
<laughs> O kırmızı biber. O kapya biberi biliyor musun Azat?
He ben domates sandım, domatese benziyor.
Yok yok, kapya biber.
Şişko domatese benziyor.
Aynen. Tertemiz yıkadım kızlar. Şey yaptım, pişireyim hemen. Vallahi şimdi amsem olsaydı iki dakikada pişerdi vallahi. Kapat kapat, vırt, hazır.
Antene de, antene nasıl hızlı yapıyorsun ya?
O hızlı Azat, o sihirbazlık kapak. Onu hemen kapatıyorsun. Bum, hazır. Yani çalışanlar için çok çok güzel bir şey. Ben şimdi şey yapayım.
O ama yemekleri kim yiyor?
Biz yiyeceğiz. Evdekiler yiyor, ablalar yiyor, abiler yiyor.
Müşteriler?
Çocuk, çocukları yiyor.
Hayır müşteriler?
Şöyle birazcık da pirinç kattım iki üç tane.
Müşteriler? Müşteriler, müşteriler.
Neyse pirinci de yıkamadık. Bir şey olmaz, iki kere <laughs> Söylemeyin cana. Azat babaya söyleme, anne pirinçleri yıkamayı unuttu.
Söyleyeceğim.
Söyle.
Ama kızmaz mı?
Yo. Ne olmuş?
Hep kızıyor.
Zehirlenecek mi pirinci yıkamazsa? Ne olacak? Dünyanın sonu mu gelecek? Ne olacak? Ben Azat'ım. Ne olacak diye.
Hayır.
Evet, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz diye. Babiş. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Nasıl güzel görünüyor değil mi? Zepsenin hali de başka. Kurban oldum Rabbim. Nasıl güzel nimetler yaratmış bizler için. Kızlar şöyle kabağı da yaptım. Altını kısıyorum, tüm kapanıyor. Bu tüp de insanı bir başka deli ediyor. Şöyle zepse sadece soğan kavur.
Pırasa nerede?
Pırasa pişti.
Pırasa nerede?
Soğan kavurdum. Ee, biraz karabiber, tuz, az bir şey vegeta. Vallahi e, biraz da tavuk baharatı attım içine kızlar.
Pırasaya biraz ekmek bandırabilir misin?
Aman ekmek yok ki, belki baba getirir sana. Anne ekmek yemiyor mu, getirmedim. Baba getirir, dükkana gidiyor. Baba kesin ekmek alır.
Hani sen bir şey söyleyeyim mi?
O evden et de getiriyormuş kendine.
Bir gün su içemezsin.
Niye?
Ayran içeceğiz dedin ya.
Evet ayran içeceğim ya, hani baba bana ayran alırsa.
Heh.
Su alırım sana.
Şunu yoğurt getirecek. Şunu sarımsaklı yoğurt dökeceğim kızlar üstüne kendime. Bu benim yemeğim. Değil mi Azad'ım?
Bu da benim yemeğim.
O da Azad'ımın yemeği. Bakın nasıl güzel rengarenk. Bakalım bir ona.
Kaşıkla tadına kaşık kaşıkla tadına tadına bak.
Oo, pırasanın güzelliğine gelin. Tabii ki bakabilirsin tadına aşkım, yiyebilirsin. Azat Usta tadım yapıyormuş, size söyleyecekmiş güzel mi değil mi diye.
Çok güzel.
Vallahi afiyet olsun. Limon da sıkılıyor. Azat ona limonla sıkı yeniliyor. Limonla çok güzel oluyor.
Biliyorum.
Ama Can biraz da tavuk getirmiş evden. Ne hayır et seçimi yapmamışsa ya geç mangalda çok yedi ya. <laughs> Tavuk getirmiş, onu da kızartayım şöyle. Ee, bugün bayağı menümüz zengin ha bahçede Can. Bak tavuk var, şu tavuk göğüsleri.
Pırasa var.
Ee, şey almış, mantar almış, onları da kızartayım.
Meyve.
Şöyle bak benim kabağım da hazır. Kabak da yaptım, sarımsaklı yoğurt dökeceğim üstüne. Ama bir iki tane tavuktan da alırım protein. Pırasa da var, yedim. Güzel değil mi pırasa?
Oo.
Azat da çok seviyor.
Pırasayı erkek olarak seven ben ya.
Vallahi normalde erkekler pırasayı pek sevmiyor.
Erkekler sevmez.
Ama Musti Bey seviyor. E güzel yaptım can pırasayı da.
Pırasayı hemen bol limon dökeceğim.
He.
Yiyeceksin kaşıkla ya ekmek.
Azad'ım da yedi limonla.
Ben ekmekli yiyorum.
Oo.
Daha dışarı cayır cayır yanıyor. Fasulye ekeceğim ya kızlar, çıkamıyorum daha. Çok sıcak valla.
Evet, sonra adamın nasıl oldu? Hiç anlamadım ben.
He?
Ben
Aslında ben doktora gidecektim. Şurada e-kartımı da getirdim de kaçta kapanıyor ki? Überweisung alıp geleceğim. Kızlar şu parmağımdaki şu görüyor musunuz? Balon gibi şişti. Daha da büyümeye başladı. Korkuyorum bir şey bir şey olur. Ee, ona kağıt alayım da hastaneye gideyim bir. Bu alınması lazım onun. Oh, Can gel steaklerini ye. Tavuğu ye de e, şey yedi.
Ben de tavuk yiyeceğim.
Şu, şu senin oraya fidenleri keseceğiz değil mi sonra ağaçlar?
He he.
He? Abi.
Oo Azat bak bizim tavamız acayip zengin. Tavuk var, mantar var.
Protein deposu.
Bolca kabak var. Kabağı istersen iki kilo ye. Hiç fark etmiyor.
Hepsi büyüyor, kabak da büyüyor.
<laughs> Kabak da büyüyor aynen. Burada acı çili doğramışım yoğurt sosuna. Bahçe kabağı can bu.
E, şeyden aldım ya, o, o otomatik oldu. Hep oluyor gidiyor diyor.
Hmm. Allah'ım nasıl lezzetli.
Ya adam kendi bahçesinde.
He, kabak çok lezzetli. Hadi bakalım.
Sara'nın yüzünden
Biraz gitti. Kızlar bahçeyi biraz sulayayım. Şu çıkan iki bulaşığı da yıkayayım can. Ondan sonra beraber gidelim.
Yok yok gidelim hadi yok, ben uykum geldi.
Ben sabah erken gelirim. Azat'ı getirmem yarın sabah.
Yok yok uykum geldi, yarın.
Kendime gelin fasulye falan ekim biraz. Ha?
Yarın yıkarsın.
E o zaman kenara su dökeyim üstüne de ben şunlara biraz su vereyim, biberlere yazık.
Şunlara su dök bir şey yapsın.
He. Deneyecek hani oluyor mu? Elleme dur.
Elleme, elin kesin.
Ay,
Yağlı elleme.
yağlı.
Şu budayacağız şimdi değil de bir baksın hani çalışıyorum.
Ya deneyeceğiz. Makine bir ara niye çalışıyordu, duruyordu ben onu anlamadım. O zaman da umursamadım.
Takılıyordu herhalde.
Bir şeyi ayarda bozduk da bir göstermemiz lazım bu şeyci.
Ona bir servise götürüp göstersek adamlar yapar. Kızlar bahçeyi biraz suladım da sabah gelirim yine. Ah. Azadım. Ana ne güzelmiş burada koltuğun. Ana ne güzel uzandım ben de.
Bir de biz yapayım.
Aman elleme, ben şimdi boyun üstü aşağı arka düşürürsün. Belim belim kırılır Azat.
Anne bak.
Nasıl güzel kız ana. Şuraya niye gelip kendime güneşlenmiyormuşum ya. Fırsat bulamıyorum ki.
Ben yaptım.
Yarın erken geleceğiz kızlar ona göre. Erken yatın erken kalkın sabah. Nasıl sanki bana bir iş becerecekler yarına kadar.
Niye kız?
Ha, şu yaprakları da yakacaktım öyle unuttum.
Ben işimi yapacağım burada. Bakmayın.
Onu sen sıkıladın.